Hadi gelin birazcık da para konuşalım. Şimdi bana soruyorsunuz. Benim bu iş için gerekli olan en düşük sermayem ne olmalı? Gelin bunu bir tartışalım. Şimdi eğer ben ilk önce düşük bir sermayede küçücük bir fabrika ve kiralama usulü ne yapmanız gerektiğini anlatayım. Bir, Allah'ın emri bir kurutma fırınına ihtiyacınız olacak. Bendeki kurutma mini, Eyne Mini var. Eyne Mini'nin kurutma fiyatı 500.000 TL. Kafa gitti. <laughs> Yavaş yavaş anlatıyorum. Bunun önüne bir kesme makinesi koymanız icap olunur. 100.000 TL. Bunun sonuna bir azot basan vakum yapan bir makine koyarsınız. 100.000 TL. Size 700.000 etti. Bir de krom masaya ihtiyacınız olacak çalışmak için. Krom yıkama havuzlarına ihtiyacınız olacak. Bunları ikinci elden dağılan mutfaklar oluyor. İkinci elden temin edebilirsiniz. Bunları da temin ettikten sonra yani yaklaşık sizin 750 bin liraya bir kurutma tesisi kuracak paranız var demektir. Peki yeter mi? Hayır, yetmez. Neden? Arkadaşım, metrekareyi de söyleyeyim bu arada. Böyle bir tesis için yaklaşık metrekare 100 metrekarenin altını pek istemeyiz, sığamazsınız. 150 metrekarenin üstü de lüzumsuz olur. Böyle bir tesis 100-150 metrekare arası gayet güzel çalışır. Peki 750 bin bana yeter mi? Yetmez. Yetmez. Neden yetmez? Bana makinemin parasını verdin, eyvallah. Peki güzel kardeşim, sen hemen çalışmaya başladığında sipariş gelecek mi? Adam seni orada bekliyor mu bana mal yapsın diye? Beklemiyor. Senin net işletme sermayeni belli bir süre götürmen lazım. Ben derim ki en az 3 aylık bir süre net işletme sermayesini cepten harcayacağın paran cebinde olmalı. Yetmez. Ne yetmez? Mal alman gerekecek. Malı ucuza bulduğunda kapatman gerekecek. O yüzden mal alım parasının da cebinde olması lazım. Yani ben şöyle bir denklem çıkarttım bana gelenlere. Gelelim balım projesine. Dedim ki bana gelirken paranızı şöyle bir ortaya koyun. Bir havuzu, işte anamdan şunu alırım, teyzemin altınını bozarım, karımın boynundakini <laughs> alırım. Ay almayın, öyle bir şey demiyorum sakın ha. Ama yani alabileceğiniz bütün paraları, toplayabileceğiniz tüm harmanı buraya koydunuz. Ortadan bıçaklı bir ikiye böl bakayım şimdi bunu.
Şimdi bunun yarısını al, götür, bir testiye koy, bir şeyin içerisine koy, sakla. Sermaye olarak sana o para şirket, fabrika tamamlandığında lazım olacak. O parayı sakladın mı? Şimdi geri kaldı elindeki paranın yarısı. Bu para artık sen buna ana param diye bak. Ana param yatırım parası. Bu paranın içerisinden şimdi bir de fabrikan için gerekli olacak parayı çıkart. Buna yalnız şey dahil değil arkadaşlar. Binayı alacağım, yerini satın alacağım falan diyorsanız bu paranın içerisinde değil. Bu neyi dahil olan biliyor musunuz? Yer zeminini düzelttirmeniz, duvarı düzelttirmeniz vesaire gerekecek. Onlar için lazım bu. Ondan sonra bunu da oradan çıkarttın mı? Şimdi kaç lira paran kaldıysa bana bunu söylemen lazım. Ben az önce sana zikrettiğim 750 bin, yaklaşık 37 bin dolar, 38 bin dolar civarına geliyor 27 kurdan hesaplarsak. 38 bin dolar ne için biliyor musunuz arkadaşlar? Sen bu tesisi minimum seviyede kurdun ama standartları Avrupa standartlarına daha yakın değil. Eksikleri çok. Yapılması, gidilmesi gereken yol çok. Balım projesinde biz 750 bini baz almadık. Paramız yok diye kabul ediyorum ben. Sermaye olmasa da biz 750 bini baz almadık. Neyi baz aldık biliyor musunuz? Avrupa standartlarında bir fabrikayı minimum kaça kurarımı baz aldık. Şimdi Avrupa standartlarında minimum bir tesis normale geldiğinizde orta ölçekli bir tesise dönüşüyor. Yani orta ölçekli bir tesisten bahsediyoruz ama Avrupa standartlarında kurmak istiyorsan minimum bu ölçekte hareket etmen gerekiyor. O zaman 38 bin doları böyle bir tesis kurmak istiyorsanız unutun. Balım projesinden devam ettiğimiz için biz bu 38 bini unuttuk. O küçük Türkiye'de kendi başına düzgün bir şekilde çalışacak firmalarımız için geçerli olan rakam. Peki ne yapacağız? Böldük ikiye. Böldüğümüz ikinin yarısını, yani yarım elmanın içerisinden bina için gerekli olan yatırımlarımızı da çıkarttık. Ve Allah aşkına binanız için sakın ola kocaman totemler, reklamlar, işte binanın dışına kaplamalar, bilmem ne falanla gelmeyin bana, oymalı koltuklarla gelmeyin. Para bizim için çok kıymetli, 3 kuruşa bile ihtiyacımız olacak. Lütfen ikinci elden ofis malzemesi alın efendim. Yani çok da lazım değil şu anda sana ofisin çok şaşalı olmasına. Evet, geldik. Geri kalan parayı ne yapacaksın? Geri kalan parayı bana söyleyeceksin. Şimdi bizim Türk İnsanımızda şöyle bir şey var. Bu parayı söylemez. Haklı. Bazı insan işte 500 bin liralık makine ise senin elinde de 750 bin lira varsa onun parasının 750 bin olduğunu söyler. Ama işler benim tarafımda böyle yürümüyor. Benle ticaret yapan adamın ticareti böyle yürümüyor. Benim fiyatlarım belli. Ben buradan sonrasında şunu yapıyorum. Hani ilk derste size neler işleyeceksiniz diye sorular sordum ya. Bir de nasıl işleyeceksiniz bunlara cevaplarıyla bana gelin dedim ya. Şimdi neler işleyeceksiniz, nasıl işleyeceksiniz, kaç param var? Benim üçüncü bacağa ihtiyacım var artık. Ondan sonra makine ekipmanımı kurmaya başlıyorum. Bu üç cevabın içerisinde makine ekipmanı hareket ettirmek zorundayım. Balım projesinin net rakamını önümüzdeki günlerde zikredeceğim. Ama şu anda siz kendi projenizi de bir yandan yapabilin diye ben herhangi bir şey zikretmiyorum. Anladınız olayı. Bir, ne üreteceğim? İki, nasıl üreteceğim? Yani kurutmanın tekniği, hangi kurutma tekniklerini kullanacağım? Üç, elimdeki para ne? Bunları belirliyoruz şimdi. Bu üç taneyi belirledikten sonra yola devam millet.